Oyun manyağına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile Survival, yani Minecraft Survival Games'in üçüncü bölümüne karşın, karşınızdayım arkadaşlar. Eğer ki e, Survival Games'in ikinci bölümünü izlemediyseniz, bir önceki videosunu izlemediyseniz aşağıdaki açıklamalar linkinde bulabilirsiniz arkadaşlar. E, bayağıdır çekmiyorum e, Survival Games çünkü yeni oyun geldi biliyorsunuz, korku oyunu, onu çekiyorum. Ama artık çekeceğim arkadaşlar Survival Games, yani sık sık çek çekeceğim. Vakit bulduğumda falan. Taş kılıç al al. Evet, çok güzel. Taş kılıç aldık arkadaşlar. Taş kılıcımız var. Hemen buradan uzayalım. Uzağa. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi sık sık çekeceğim arkadaşlar. Survival Games'ten sonra P V P'lere devam edeceğiz Tahir ile beraber. Vay, artistik mi yapıyor bana bu? Zaten keser beni de. Hadi gel. Gel gel. Açma lan onları. Onları açma. Onlar benim, onlar benim, onlar benim. Açma onları ve kesti. Hasan kesti arkadaşlar. Oğlum sen kimsin? Bırakmamış piç. Aha. Kemiğe gerek yoktu gerçi çok. Dit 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 dit. Arkadaşlar on iki kişi kaldık. Ee, bence kaç kişiyiz? Neyse arkadaşlar, ee, bir adam kestim. Kestim. Ve biz ormana doğru gidelim. Ee, açım. Açım, açım, açım. Ye ye ye. Doyur karnını. Aynen. Neyse taş kılıcımı alayım ben. Heh. Arkadaşlar şurada altın kask giydik. İşte gidiyoruz bakalım. Ee, chest bulmam çok gerekmiyor ama yine de bulmam lazım arkadaşlar. Chest bulmaya çalışacağım. on kişi kaldık. Arkadaşlar kasma olabilir. Ee, yani az bir şey kasma olabilir arkadaşlar. Video çekiyorum diyor da. Yoksa video çekmediğimde arkadaşlar kasma masma yok oyunda. Ee, işte öyle arkadaşlar. Biz bakalım. Abi ölmek de istemiyorum ya. Burada var mıdır? Var mı var mı? Yok. Evet.
Şuraya bakalım. Yok burası mı zaten? Neresi canım? Bakalım chest, chest. Yok şu ana kadar. Heh, var arkadaşlar. İnşallah doludur. Tamam. Demir külçesi, deri ceket. Hemen deri ceketimize girelim, giyelim yani. Karnımız tok arkadaşlar. Şu yukarıda chest var. İnşallah almamışlardır. Arkadaşlar kaç kaç kaç. Bana vurdular. Arkadaşlar topuk yapıyorum. Yani bir kişi kestik diye çok artistlenmeyelim. Tamam. Kurtulduk. Bip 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 bip. Şu sandık neredeydi ya? yedi kişi kaldık arkadaşlar. dört kişi öldüğünde falan. altı kişi kaldık. Ya abi, deathmatch e, belki kalabilirim. Ama onda e, öleceğim sanki. Yani ölü ölme ihtimalim daha yüksek yenmekten. O yüzden yani tecrübem yok. Abi oradaki ha, biz en son buradaydık zaten. Abi tırman tırman. Yok buraya. Burası. Buraya nasıl tırmanacağım ben? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar onlar orada kapışsın. İki. Bismillah. Abi geberiyorum.
Abi ya yok mu? Abi ya teke tek kaldık. Aa, ananı, ananı, ananı. Abi sakın. Arkadaşlar tek vuruşluk canım var. Berabere kaldık arkadaşlar. Harbiden de berabere kaldık. Ee, oynadım arkadaşlar. Ee, neyse ee, arkadaşlar. Hani <laughs> of, videoda ilk defa e, bir deathmatch'a kaldım ve berabere kaldık arkadaşlar. Ee, bence güzel bir şey. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.